Herkese merhaba. Bu videomuzda Yuval Noah Harari'nin Sapiens İnsan Türünün Kısa Tarihi adlı eserinin özetiyle karşınızdayız. Harari, bu kitabında insanlık tarihini 13.000 yıl öncesine dayandırarak Homo sapiens'in evrimsel yolculuğundan günümüze kadar olan süreci anlatıyor. Kitap, insanlık tarihinin en önemli dönüm noktalarını mercek altına alırken özellikle tarım devriminin, sanayi devriminin ve günümüzdeki dijital devrimlerin insan yaşamına olan etkilerini inceliyor. Harari, insanların çevrelerini nasıl şekillendirdiği, güç yapıları ve toplumların evrimi gibi konuları derinlemesine tartışıyor. Bu özette Sapiens'in ana temasına odaklanacak ve kitabın ilginç noktalarını özetleyeceğiz. Homo sapiens'in diğer türlerden nasıl farklılaştığını, toplumsal yapılar nasıl inşa edildiğini ve insanlık tarihinin geleceğine dair önemli tahminleri paylaşacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Yuval Noah Harari, Sapiens. İnsan Türünün Kısa Tarihi adlı eserinde Homo sapiens'in evrimini, gelişimini ve tarihsel serüvenini 200.000 yıl öncesine kadar dayandırarak incelemektedir. Kitap, insanoğlunun biyolojik evriminden sosyal yapılarının, kültürel değerlerinin ve dünya görüşlerinin nasıl şekillendiğine kadar geniş bir perspektife sahiptir. Harari, insanlık tarihini çok farklı bir bakış açısıyla ele alır. Bu bakış açısı, insanları sadece biyolojik varlıklar olarak değil, aynı zamanda tarih boyunca oluşturdukları kültürel ve toplumsal yapılarla da tanımlar. Kitap, insanlığın tarihini anlatırken dört ana devrimi ele alır. Bilişsel devrim, tarım devrimi, Birleşik İmparatorluklar ve bilimsel devrim. Harari, bu devrimlerin her birinin insanlık tarihini ne şekilde şekillendirdiğini anlatırken, bu dönüşümlerin bazen toplumsal ve bireysel anlamda pek çok olumsuz etki de yarattığını vurgular. İlk devrim, Homo sapiens'in diğer türlerden ayrılmasını sağlayan bilişsel devrimdir. Harari, bu devrimi yaklaşık 70.000 yıl önce başladığını belirtir ve bu devrimle birlikte insanların soyut düşünme, hayal kurma ve karmaşık dil kullanma yeteneği kazandıklarını savunur. Bu beceriler, insanları çevrelerindeki diğer canlılardan ayıran en önemli özellikleridir. Homo sapiens'in bu bilişsel evrimi, onların işbirliği yapmalarını, büyük gruplar halinde çalışarak dünya üzerinde hakimiyet kurmalarını sağlamıştır. Ayrıca bu devrim sayesinde insanlar mitler, dinler, efsaneler ve ideolojiler geliştirebilmiş, toplumları şekillendiren soyut kavramları yaratabilmiştir.
Bilişsel devrim, insanların doğadaki diğer canlılardan çok daha fazla bilgi, depolama, aktarma ve ortaklaşa paylaşma yeteneği kazanmalarını sağlamıştır. Bu yetenek sayesinde insanlar karmaşık işbirlikleri kurabilmiş, büyük topluluklar oluşturabilmiş ve sonunda daha büyük bir kontrol gücüne sahip olmuştur. Tarım devrimi, Harari'nin en çok dikkat çektiği konulardan birisidir. Yaklaşık 12.000 yıl önce başladığı düşünülen bu devrim, insanların tarıma dayalı bir yaşam biçimine geçmelerini sağlamıştır. Harari, tarım devrimini insanlık tarihinin en büyük dolandırıcılığı olarak tanımlar. Tarım, başlangıçta insanlara daha fazla gıda sağlayacağı düşünülmüş ve bu süreç insanları daha rahat, daha özgür ve daha az çalışma gereksinimi duyan bir yaşam tarzına yönlendireceği sanılmıştır. Ancak Harari'ye göre durum çok farklı olmuştur. Tarım, insanların daha büyük yerleşim alanları oluşturmasına olanak sağlasa da, aynı zamanda toplumları daha hiyerarşik ve sınıflı hale getirmiştir. İnsanlar doğal çevreye bağımlı olmaktan kendi ürettikleri tarım ürünlerine bağımlı hale gelmişlerdir. Bu, yiyecek üretiminde sürekli bir azalma veya kıtlık riskini beraberinde getirmiştir. Tarım sayesinde toplumlar büyümüş, ancak bireysel özgürlükler gerilemiş, insanların günlük yaşamlarında daha fazla çalışma ve daha fazla organizasyon gerektiren bir hayat tarzı oluşmuştur. Tarım devrimi, insanlık tarihindeki en büyük ekonomik ve toplumsal dönüşümlerden birini başlatmış olsa da Harari bunun sonuçlarının pek de olumlulardan yana olmadığını söyler. İnsanlar tarım yaparak daha fazla yiyecek üretmiş olsalar da bunun karşılığında daha fazla emek harcamak zorunda kalmışlardır. Ayrıca tarım devrimiyle birlikte sosyal sınıfların oluşması, köleliğin ortaya çıkması ve insanların birbirleriyle olan çatışmalarının artması gibi olumsuz sonuçlar da doğmuştur. Harari, insanlık tarihindeki bir diğer önemli dönüm noktasının Birleşik İmparatorlukların ortaya çıkışı olduğunu belirtir. İnsanlar birbirleriyle etkileşimde bulunmayı, ticaret yapmayı ve kültürel etkileşimde bulunmayı öğrenmişlerdir. Bununla birlikte yerel toplulukların ötesine geçebilmeleri için daha büyük organizasyonlar ve devletler kurmaları gerekmektedir. Bu noktada büyük imparatorluklar insanlar arasında daha geniş çapta işbirliklerinin yapılabilmesini sağlayacak bir zemin oluşturmuştur.
Harari, imparatorlukların dünya üzerindeki insan ilişkilerini nasıl şekillendirdiğini, devletler arası savaşlar, kültürel birleşmeler ve ulusların sınırlarını nasıl belirlediklerini ele alır. Özellikle Batı'nın genişlemesi, sömürgecilik ve küresel ticaretin artışı bu dönemde insanlık tarihinin en önemli hareketlerini oluşturmuştur. Bilimsel devrim, Harari'nin kitabında son büyük dönüşüm olarak ele aldığı bir diğer ana tema olmuştur. Son 500 yılda bilimsel bilgi, toplumsal yapıları ve insanların dünyayı anlama biçimlerini derinden etkilemiştir. Bilimsel devrim, insanlığın kendi gücünü artırmak, hastalıkları yenmek, doğayı anlamak ve yeni teknolojiler geliştirmek adına önemli bir fırsat sunmuştur. Ancak Harari'nin dikkat çektiği gibi bu devrim sadece insanları güçlü kılmakla kalmamış, aynı zamanda birçok tehlikeli gelişmeyi de beraberinde getirmiştir. İnsanlar bilimsel keşiflerle doğanın sırlarını çözmeye başlamış ve bunları kendi yararlarına kullanmışlardır. Ancak bu ilerlemeler insanları doğaya daha fazla müdahale etmeye, çevreyi tahrip etmeye ve teknolojiyi daha yıkıcı bir şekilde kullanmaya yönlendirmiştir. Harari, modern bilimin insanları sadece fiziksel olarak güçlendirmediğini, aynı zamanda onların etik sorularla, biyoetikle, yapay zeka ve genetik mühendislik gibi alanlarda karşı karşıya gelmesine neden olduğunu savunur. Harari, kitabın son bölümlerinde geleceğe dair önemli tahminlerde bulunur. Teknolojik gelişmelerin, özellikle yapay zeka ve genetik mühendisliğin hızla ilerlemesiyle birlikte Homo sapiens türünün evriminde yeni bir dönemin başlayabileceğini öngörür. İnsanlar, biyoteknoloji ve yapay zeka gibi araçlar sayesinde kendilerini dönüştürme kapasitesine sahip olabilirler. Genetik mühendislik, insanların biyolojik özelliklerini değiştirmelerini, yapay zeka ise insan zekasını taklit etme ya da onu aşma yolunda dev adımlar atmalarını mümkün kılmaktadır. Bu yeni dönemde Homo sapiens'in evrimsel süreci daha karmaşık hale gelebilir. İnsanlar sadece biyolojik varlıklar olarak değil, dijital ve biyolojik unsurların birleştiği varlıklar olarak da kendilerini tanımlayabilirler. Ancak Harari, bunun insanlık için büyük bir tehdit oluşturabileceğini de belirtir. Çünkü bu dönüşüm, insanları doğaya ve toplumsal yapıya karşı daha kontrol edilebilir hale getirebilir, aynı zamanda sosyal eşitsizlikleri daha da derinleştirebilir.
Harari, insanlık tarihinin ne yönde ilerleyeceğine dair kesin bir tahminde bulunmasa da, gelecekteki insanlık için bazı önemli sorular ortaya koyar. İnsanlar, gelişen teknolojiye ne kadar ayak uydurabilecekler? Yeni teknolojilerle birlikte insanlık daha iyi bir yer haline gelebilecek mi, yoksa bu ilerlemeler insanları daha tehlikeli hale mi getirecek? Bu sorular Sapiens'in en önemli derslerinden birini oluşturur. İnsanlık büyük bir potansiyel taşırken aynı zamanda büyük bir riskin de eşiğindedir.